Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda test 32'nin çözümlerini yapacağız. Bir alışveriş arabası şekil 1'deki gibi yatay yolda yola paralel sabit şiddetteki F1 kuvvetiyle itilmekte ve bunun sonucunda da sabit bir V hızıyla hareket etmektedir. Bu alışveriş arabasına şekil 2'deki gibi çeşitli malzemeler yüklenip aynı yatay yolda yola paralel sabit şiddetteki F2 kuvvetiyle itilerek sabit V hızıyla hareket etmesi sağlanmaktadır diyor arkadaşlar. Tamam mı? Her iki durumda da sabit hızlarla hareket ettiriyoruz. Alışveriş arabasıyla yol arasındaki sürtünme kuvveti şekil 1'de Fs1, şekil 2'de de FS2'ymiş arkadaşlar. Şimdi her iki durum hangileri doğrudur diye soruyor. Her iki durumda da sabit hızla gidiyorsa Fs1 F1'e eşit, Fs2 de F2'ye eşit. Yalnız buradaki sürtünme kuvveti bundan daha büyüktür çünkü araba daha ağırdır arkadaşlar. Dolayısıyla Fs2 Fs1'den büyük olduğu için F2 de F1'den büyüktür. Bu doğru. Fs2 Fs1'den büyüktür. Doğru. F1 Fs1'e eşittir demiş arkadaşlar. F1 Fs1'e büyüklük olarak eşittir demiş. Dolayısıyla ne olacak? Bu da doğru olacak ki bu çünkü sabit hızla gitsin. Cevabımız ne olur arkadaşlar? Edirne olur. Doğrusal yol boyunca yola paralel sabit şiddetli F kuvvetinin etkisinde hareket eden cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Grafikteki 1 ve 2 bölgelerinde yolun cisme uyguladığı sürtünme kuvvetleri F1 ve F2'dir diyor. Hangileri doğrudur demiş. Bakın dikkat edin, birinci bölgede cisim yavaşlıyor. Yani nedir? Yavaşlıyorsa F1 F'ten büyüktür. Sürtünme kuvveti daha büyüktür. İkinci bölgede hızlanıyorsa o zaman nedir derim? F büyüktür F2 derim. Tamam mı arkadaşlar? Şunu düzgün yazalım. F büyüktür F2 derim ki cisim ne yapsın burada arkadaşlar? Hızlansın. O zaman F F1'den büyüktür demiş. Hayır, bu yanlış. F F2'den büyüktür demiş. Doğru. F1 F2'den büyüktür demiş. F1 F'ten büyüktü. F de F2'den büyüktü. Dolayısıyla bu da doğru olur. Cevabımız ne olur burada arkadaşlar? Denizli olacaktır. Evet. Burada bir diğer soruya bakıyorum. Sürtünmeli bir yatay düzlemde aynı hizada bulunan KL ve M cisimlerine ayrı ayrı sürekli olarak 10 Newton büyüklüğünde kuvvetler düzleme paralel olacak şekilde uygulanıyorlarmış. Cisimlerle yüzey arasındaki sürtünme katsayıları eşit olduğuna göre demiş. Kesinlik sormuş bana. Hemen bakın hız zaman grafikleri de verilmiş bana. Şunun hız zamanını 3 bölü 2, şununkine 1, şununkine de 1 bölü 2 diyebilirim. Burada dolayısıyla en büyük ivmeyle hareket eden kim dikkat ederseniz arkadaşlar? K. K en büyük ivmeyle hareket etmiş. Şimdi sürtünme katsayıları eşittir diyor. En büyük ivmenin olabilmesi için K'ya etki eden sürtünme kuvvetinin en küçük olması lazım. O zaman K'nın kütlesinin en küçük olması lazım. Bir doğrudur arkadaşlar. Cisimlere etki eden net kuvvetlerin büyüklükleri eşittir demiş. Net kuvvetlerin büyüklükleri. Şunlar ivmelerimiz dikkat ederseniz arkadaşlar. Şunlar bizim ivmelerimiz. Ve ben kütleler hakkında Hiçbir şey bilmiyorum. Dolayısıyla net kuvvetler hakkında da ne yapamayacağım arkadaşlar? Yorum yapamayacağım. 4. saniye anında K ile L arasındaki mesafe L ile M arasındaki mesafeye eşittir diyor arkadaşlar. Nerede? 4. saniye anında. Hemen ona bakalım. 4. saniye anı şurada. Şu alanlara bakacağım. Bakın. 2 çarpı 4 bölü 2. Aralarında 2 metre var. L ile M arasına bakıyorum. 2 çarpı 4 bölü 2'den gene aralarında 2 metre var. O zaman mesafeler birbirine eşittir. Dolayısıyla nedir buradaki cevabımız? 1 ve 3 olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Cevabımız ne olur burada? Edirne olacaktır. Gelin bir diğer soruya. Sürtünmeyi yatay düzlemde yatay F kuvvetleri X, Y ve XZ cisimlerine şekildeki gibi uygulanıyor. Cisimlerle yüzey arasındaki sürtünme katsayıları her iki şekilde de eşit ve Y'nin kütlesi Z'nin kütlesinden büyüktür diyor. Her iki şekilde de sürtünme katsayıları, bakın cisimlerle yüzey arasındaki sürtünme katsayıları her iki şekilde de eşit ve Y'nin kütlesi Z'den daha büyükmüş. Hangileri doğrudur diyor. Şekil 1'de X, Y arasındaki etki tepki kuvveti oluşur diyor. Aynen öyle oluşur tabii ki. Çünkü X, Y'yi ne kadar kuvvetli itiyorsa Y de X'i o kadar kuvvetli itecek. Şekil 2'de sistemin ivmesinin büyüklüğü şekil 1'dekinden daha büyüktür demiş. Şimdi ivmenin büyüklüğünden söz ediyor bana arkadaşlar. Hemen bakın diyor ki Y'nin kütlesi Z'ninkinden daha büyüktür diyor. Y'nin kütlesi büyük. Z'nin kütlesi küçük. O zaman buradaki toplam kütle buradan küçük olacağı için burası daha çok ivmelenecektir aynı kuvvet etkisinde. O zaman bu doğru olur. X cisimlerinin ivmeleri her iki şekilde de eşit büyüklüktedir. Hayır. Şekil 2'deki sistemin ivmesi daha büyük olacağı için X'in ivmesi de şekil 1'e göre daha büyük olacaktır. Cevabımız ne olur burada arkadaşlar? 1 ve 2 olur. L, M, N, P ve R cisimlerinin kütleleri ve cisimlerle hareket ettikleri yüzeyler arasındaki sürtünme katsayıları tablodaki gibidir diyor. Durmakta olan cisimlere eşit şiddette yola paralel kuvvetler uygulanarak yatay düzlemde hareket ettiriliyor. En büyük ivmeye sahip olan cisim hangisi olur demiş arkadaşlar. En büyük ivmeye sahip olan cisim. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar eşit şiddette kuvvetler uyguluyorum. O zaman sürtünme kuvveti, cisim üzerindeki sürtünme kuvveti ne kadar büyükse ivmesi ne olacak? O kadar küçük. Cisim üzerindeki sürtünme kuvveti ne kadar küçükse o kadar büyük ivmeye sahip olacak. Sürtünme kuvvetini de biz nasıl buluruz? Sürtünme katsayısıyla ağırlığı çarparız. Yani şu ikisini çarptım. 3 ile orantılı gelsin. Şu ikisini çarpayım 2 ile. Şu ikisini çarpayım 2 ile. Şu ikisini çarpayım 1 ile. Şu ikisini çarpayım 6 ile. En küçük sürtünme P'de olduğuna göre en büyük ivme kimde olacaktır arkadaşlar? P'de olacaktır. Evet, bir diğer soru. Sürtünmeli yatay düzlemde duran 6 kilogram kütleli X cismine yatay F kuvveti uygulanmaya başlanıyor. Cisimle yüzey arasındaki statik sürtünme katsayısı 0,5 olduğuna göre diyor.
Hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi ben statik sürtünme katsayısının maksimum değerini bulayım. 60 çarpı 0,5'ten 30 Newton derim. Bu maksimum, yani neresi burası arkadaşlar? Şuradaki pik değeri buldum. Tamam mı? Aşmam gereken değer. Cisim hareket etmez diyor. Doğru. Yani 30 Newton. 32'de hareket eder. Doğru. 29'da hareket eder. Hayır. Cevabımız ne olur burada? 1 ve 2 olur. Şimdi yatay zemindeki M kütleli cisim şekildeki 3F 2F büyüklüğündeki kuvvetler etkisinde ok yönünde ne yapıyormuş arkadaşlar? Yavaşlıyormuş. Ok yönünde yavaşlıyor. Demek ki bunu bu tarafa doğru iten bir kuvvet daha var. O da ne olacak? Sürtünme kuvveti ya da bize göstermediği bir kuvvet olacak. Cisme etki eden kuvvetlerden 2F büyüklüğündeki kuvvet kaldırılırsa cismin bundan sonraki hareketi için ne söylenir? Ne olabilir diyor. Ne doğru olabilir diyor. Şimdi şurada bir sürtünme kuvvetimiz olsun bizim. Cisim ok yönünde yavaşlıyor. Benden ne diyor? 2F büyüklüğündeki kuvveti kaldır diyor. Ben 2F kuvvetini kaldırırsam eğer cisim yavaşlayarak hareket edebilir. Doğru. Yani F sürtünme 3F'ten daha büyüktür. 2F'i kaldırınca yavaşlayarak hareket edebilir. Doğru. Hızlanarak hareket edebilir demiş. Mesela Fs yerine ben ne yazabilirim? 1,5 Fs olsa mesela. İlk başta bakın 2,5, 2 artı 1,5 bu tarafa doğru 3,5 F'lik bir kuvvetim olacaktır benim ve 3F'ten büyük olduğu için yavaşlayacaktır. Ama sen bunu kaldırınca burada ne kalacak sana? 1,5 F kalacak. Dolayısıyla bu sefer hızlanarak hareket edebilir. Doğru. Fs F olabilir. Fs. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Fs F olabilir derken mesela sürtünme kuvvetini ben burada ne alayım mesela? 3F olsa. Toplam ne oldu arkadaşlar? 5F oldu zıt yönde. Anladınız mı arkadaşlar? O zaman yavaşlıyor. Ben şunu kaldırdığım anda 3F, 3F olur ve zıt yönlü olur. O zaman sabit hızda da hareket edebilir. Dolayısıyla şunların hepsi ne olabilir? Gerçekleşebilir arkadaşlar. 1, 2 ve 3'tür cevabımız. Durgun haldeki M kütleli X ve Y cisimleri F kuvveti etkisinde şekilde görüldüğü gibi hareket ettiriliyor. X ile zemin arasındaki kinetik sürtünme katsayısı K, Y ile zemin arasındaki kinetik sürtünme katsayısı da 2K'dır diyor. Sistem A ivmesiyle hareket ettiğine göre hangileri diyor? Kesinlikle doğrudur diyor. Sistem ne yapıyormuş? A ivmesiyle hareket ediyor. Sisteme etki eden net kuvvet F'tir demiş arkadaşlar. Bunları etki eden sürtünme kuvveti olduğu için bu yanlış. Sürtünmeli bir sistem bu. Net kuvvet F olamaz. Y cismine etki eden sürtünme kuvveti daha büyüktür demiş. Kime etki eden sürtünme katsayısı daha büyüktü? Y'ye etki eden katsayı büyükse o zaman Y'ye etki eden sürtünme kuvveti daha büyüktür. Doğru. İpte oluşan gerilme kuvveti X cismine etki eden sürtünme kuvvetinden daha büyüktür demiş. X'i sağa doğru çekiyor ve ivmeli hareket yapıyor sağa doğru. Demek ki ip gerilmesi buradaki sürtünme kuvvetinden ne olmak zorunda? Daha büyük olsun ki cismi sağa doğru çekebilsin. Dolayısıyla cevabımız ne olur burada? 8. soru Ceyhan olur.
Şekilde gösterildiği gibi aynı kütleye sahip K ve L tahta blokları arasında F2F kuvvetleri ile yatay olarak itilerek düşey duvarda hareketsiz tutuluyor. Hangisi yanlıştır demiş. Bloklar arasındaki net kuvvet sıfırdır. Doğru. Bloklar üzerindeki net kuvvet sıfırdır. Duruyor çünkü hareketsiz. Bloklara etki eden sürtünme kuvvetlerinin büyüklükleri eşittir demiş. Aynı kütleye sahip olduğu için bunun ağırlığı örneğin mg ise buradaki sürtünme kuvveti mg'dir. Dengede çünkü. Bu mg ise bu da sürtünme de mg'dir. Dolayısıyla bloklara etki eden sürtünme kuvvetlerinin büyüklükleri eşittir. Yani cisimlerin ağırlığı kadardır. Her iki tahta blok üzerinde sürtünme kuvvetlerinin yönleri aynıdır. Doğru. İkisi de yukarı doğrudur. Çizdik. L tahta bloğuna etki eden yer çekimi kuvveti ile sürtünme kuvveti etki ve tepki kuvvetidir. Hayır, alakası yok arkadaşlar. Aynı cisim üzerindeki iki kuvvet etki tepki olamaz. Duvarın K tahta bloğuna uyguladığı tepki kuvveti L'ye uyguladığından daha küçüktür demiş. Evet, duvarın K'ya uyguladığı L'den daha küçüktür. Çünkü bunu F ile sıkıştırıyorsunuz. Bunu 2F ile sıkıştırıyorsunuz. Dolayısıyla cevabımız ne olur burada arkadaşlar? Denizli olur.